Herkese merhabalar arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Burada gördüğünüz gibi yeni oyunumuz ne? Para çevirme challenge arkadaşlar. Vur şişeyi, al parayı Elif. Ama bir dakika, dur dur hemen atma. Arkadaşlar buradaki paraları Elif beş hakkı var arkadaşlar. beş defada ne kadar para devirecek? Ödül olarak kendisine ne veriyorum? Tabii ki de bir paket Patos Rolls acılı cips veriyorum arkadaşlar. Niye mi? Para vermiyorum çünkü bu paralar ne için? Evin kirası arkadaşlar. Kirayı vereceğiz. Son vermeden önce bir oyun oynayalım dedik kira parasıyla. Ondan sonra hemen ev sahibine indiriyoruz paraları. Dikkatli bir şekilde sayarak. Ama Elif'in ödülü beş defada en çok parayı kaparsa, masadan daha çok para kazanırsa cips.
Ay hadi başlıyorum.
O zaman başlayalım mı?
Başlıyorum.
Bak Elif, beş tane de hakkım var. beş tane de ne kadar çok devirdin, masadakiler ne kadar, devirdikleri ne kadar, ona göre ödülün. Hadi bir, iki, üç. Topla bakalım yerdekileri. Az devirdim. Masada daha var. O şu sonradan düştü. Bunu hemen masaya koyuyorum.
Bu şişi nerede?
Topladın mı? Bak şişe koltuğun arkasına gitti. Hala masada var. Haydi.
Dört tane topla.
Dört tane. Haydi. Bir hakkın gitti. Geriye kaldı dört hakkın. Düzeltir misin? Olmaz. Şimdi çok yerlere at ki şey yaparsın. Vay, bu sefer daha çok devirdin. Topla. Topla. Şöyle bak, sonradan devrilme olmasın.
Altı, beş, ay altı tane.
Tamam, o da güzel. Üç hakkın kaldı. Masadan daha çok para toplarsan kalanlardan cips senindir. Yavaş at bence. Oo, masada bir şey kalmadı. Bence beş defada masadaki bitirsen cips senin demem lazımdı. Topla topla. Saymana gerek yok çünkü bayağı topla, masayı boşalttın. İki hakkın kaldı. İki hakta bunları bitirmen lazım. Hala topluyor paraları ya, kıza bak ya. Şişe arkanda.
Anne. Anne, şunu biraz.
Tamam, bunları düzelteyim. İki hakta bitirmen lazım. Bitirirse iki hakkın var. İki hakta bitirirsen masadakileri cips senindir. Şimdi arkadaşlar paraları böyle dizdim. Son iki hakkı var. İki hakta Elif onları bitirmeye çalışacak ama bitiremedi. Bir hakkın kaldı Elif. Paralar duruyor. Onun için düzelttim arkadaşlar.
Şişi nerede?
Şişe aya- benim ayağımın altında. Burada burada. Sen de hala topla paraları ama bayağı para topladı. Elif diyor ki arkadaşlar keşke bunlar benim olsa. Bitti hakkın. Cipsi kaybettin. Hayır kaybettin.
Son üç tane daha.
Hayır hayır.
Anne ya.
Hayır kaybettin. Kaybettin, masada duruyor. Çok vuruyorsun. Çok hızlı vurduğun için olmuyor. Oo, bunlar. Nerede şişe? Hepsi senin değil, hepsi kiranın. Evin kirası hepsi. Oh.
Hepsi benim değil. Kız ki yapma, yırtılır paralar Elif. Elif ev sahibi kabul etmez paraları.
Ben olurum aşağıya gidiyorum. Paraları her zaman.
Hayır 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 hayır. Elif'e bak gidiyor arkadaşlar. Arkadaşlar Elif kazanmasa da cipsi aldı. Neden aldı? Çünkü bu cipsle video çekeceğiz. Ne videosu çekeceğiz? Biberin içine hem cips hem labne doldurup o videoyu çekmek için bu cipsi almıştık.
O zaman
Ama hepsini yemiyorsun. Videoda ayırıyorsun. Te- arkadaşlar videolar geliyor arkadaşlar. Devam için ne yapıyoruz?
hadi hadi. Öbür videoya geçelim.
Kanalımıza kanalımıza
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizler çok hoş.
hoşçakalın.
Hoşçakalın.